Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün hamburger yapacağız ama değişik bir hamburger yapacağız. Şimdi tarifine bir başlayalım. Önce hamburger ekmeğimizi yapalım. Daha sonra içinde hazırlayalım.
Hamburgerimizin ilk önce waterroux'ını yapacağız arkadaşlar. yirmi beş gram su,
Yani biz gramı olmadığı için ben ölçü ölçü yapıyorum. Yani çay bardağıyla ölçüyorum.
yirmi beş gram süt, yine yirmi beş grama yakın unumuz var.
Böyle karıştırıyoruz. Ocağa. Şimdi bunu ocağa alıyoruz ve pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun özelliği bu yaptığımız karışımın katılaştıktan sonra hemen ocaktan alınmasıdır. Hemen ocaktan alıyoruz. Muhallebi gibi bir kıvamı olacak.
Ama devamlı böyle karıştıralım.
Yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Ama istediğimiz kıvamı elde etmedik. Şu an biraz daha bekleyeceğiz.
Tam da tutturdum ama Deniz bak.
Evet, bakın aynı böyle bir kıvam elde edeceksiniz.
İlk defa yapacağım ben bu tarifi.
Ocaktan alalım şimdi.
Biraz soğuyacak. Sonra şimdi yoğurmaya başlayalım. Bakın. Harika bir.
Tam kıvam budur.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi waterroux'ımızı bitirdik, kenara aldık. Şimdi hamurunu yapıyoruz. üç tane küp şekerimiz var. Arkadaşlar kuru mayamız üç gram olacak. Ee, üç tane küp şekerimiz var. yüz yirmi gram sütümüz var.
Ilık süt. Bunları bir karıştıralım. Şöyle birazcık beklesin. Bir dakika kadar beklesin.
Bir tane yumurtamızı tam olarak atıyoruz. Bir tanesini de beyazından ayırarak sadece sarısını ekliyoruz. Ee, elli grama yakında tereyağımız var. Tabii ki bunlar, e, tam bir ölçü değil. Sadece denemek amaçlı yapıyoruz.
Benim tartım var. Tartım ablamda kalmış. Onu alacağım ben bir dahaki sefere tartıyla beraber yapacağım.
Aynen öyle.
Önce sıvılarımızı şöyle bir karıştıralım. Ha, tuzunu, tuzu unutmayalım Deniz.
Tabii ki sizin e, sekiz gram tuzumuz var. Bir de şunu söyleyeyim. Sizin teraziniz varsa e, zaten ben alta, yani açıklamalar bölümüne bunun ben tarifini yazacağım. Yani tam ölçülerini bırakacağım. Siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Şimdi waterroux'ımızı katıyoruz. Bu da hamurumuzun, yani ekmeğimizin yumuşak olmasını sağlayacak. Tam bir muhallebi kıvamı olacak yani.
Şimdi bunu ben bunları elimle yoğurayım. Önce bunları ben, ay Bismillahirrahmanirrahim. Böyle açtım. Önce büyük bir su bardağıyla önce bir bardak dökeyim. Şöyle bir özleştirelim hamurumuzu. Elimi çok yakın çekiyorsun bebeğim. Şimdi ikinci bardağı da bir dolduralım Deniz.
Bu da ikinci bardağımız.
Bunu güzel yoğurduktan sonra, ama güzel yoğurmamız lazım. Yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Bir bardak daha doldur Deniz bana un. Üçüncü bardağımızı da ekledik. Onu da güzel bir yoğuralım. Bu kuplu bardaklar var ya arkadaşlar, çay kahve içtiğimiz. Onun, onunla bu bir buçuk bardak yapıyor. Bu benim bardağım büyük. Bu yeterli olabilecek. Tam üç bardak un. Şimdi ben bunu güzelce ne bir beş altı dakika, en azından bir dört dakika yoğurayım. Dediğim gibi mayaya bırakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şöyle iki kaşık daha mı isteyecek Deniz? İlk defa yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Denemek amaçlı yapıyorum ama şey ölçeğimi getireyim, terazimi, teraziyle bir gün yapacağım ben bunu. Denizciğim azıcık daha un verir misin? Yarım bardak. Şöyle yarım bar yarım bardak daha aldım arkadaşlarım. Şimdi bunu kontrolü dökelim ki ne katı ne de cıvık bir hamur olacağı için.
Bakayım. Dur. Tamam. Yarım bardak daha bıraktım. Ve bu son arkadaşlar. Çünkü çok katı olmasın, güzel olmaz. Söylediğim gibi bunu bir on beş yirmi dakika mayalanmaya bırakın. Deniz, ben şunu şöyle büyük şeye alacağım. Şöyle büyük bir leğene alayım ki arkadaşlar ben bunu rahat rahat yoğurabileyim. Daha iyi toparlayabileyim.
Hamurumuz şimdiden güzel oldu.
Şu elimi bir ben bir toparlayayım Deniz. Evet arkadaşlarım, elimi toparladım hamurumu. Bakın elime yapışıyor hamur. Biraz elinize yapışsın.
Evet, hamurumuz güzelce yoğruldu. Gerçekten çok güzel bir hamurumuz oldu. Pofuduk pofuduk.
Bakar mısınız?
Bakın.
Şu hamurun güzelliğine. Dediğim gibi arkadaşlar bunu göz kararı yaptım ben. Ama bunu size, bunda güzel başarılı olursam sizi bunun ölçüsüyle yapacağım bunu. Şu hamurun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten denemeye değer. Şimdi ne yaptık? Ee, kapağını kapatıyoruz. Dediğim gibi on beş yirmi dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Diğer işlemlere devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, şu hamurun güzelliğine bakar mısınız? Bir on beş dakika beklettik hamurumuzu. Şöyle bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle etrafında temizleyelim. Şöyle hamurumuzu etrafında şöyle un serptim tepsiye birazcık. Şöyle bir toparlayalım. Havasını alalım. Arkadaşlar maşallah inşallah güzel pişer. Dediğim gibi ilk defa denedim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de sizinle beraber merak ediyorum. Evet. Şöyle. Şimdi bak güzel kabarmış. Şöyle elimle. Çok unlamadım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Tepsime diziyorum. Aldım. Elim içinde şöyle yuvarladım. Bakın. Tepsime dizdim. Şimdi bunların hepsini ben yapayım. Bitireyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, hamburger ekmeklerimizi böyle yaptık. Tepsiye bıraktık. Şöyle isterseniz üstüne biraz bastıralım. Sonra bunları bir beş dakika on dakika şöyle tepsi mayasına getirelim. Daha sonra da yumurtasını falan sürelim. Ondan sonra fırınımıza verelim. Evet arkadaşlarım, fazla zamanım yoktu benim. Bir beş dakika dinlendirebildim. Siz bir on dakika on beş dakika dinlendirin. Şurada bir tane yumurtam ve sütüm var. Bunları güzel bir karıştıralım. Daha sonra her tarafına eşit gelecek şekilde şöyle güzelce ne hamburger ekmeklerimizin üzerine sürelim. Evet arkadaşlarım, şimdi hepsini eşit şekilde yumurtamızı ve sütümüzü sürdük. E, fırınımı ısıttım. Yarım saat hiç fırının ağzını açmayacağım. yüz yetmiş derecelik fırında ben güzel hamburger ekmeklerimi pişireyim. Şimdi diğer yapılış şekillerine geçelim.
Evet arkadaşlar, bizim e, bugünlerde çok fazla tükettiğimiz bu döneri e, hamburgerimizde kullanacağız. Bu e,
Yani özür dilerim, köfte yapmıyoruz bugün.
evet, bu tombik döner tarzı bir şey olacak. Yani sürpriz gibi bir şey oldu size de. E, biz bu döneri çok severek yiyoruz. Bunu da e, hamburger ekmeğimizde kullanacağız. Gerçekten çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi de arkadaşlar e, yapılış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi annem hamburger ekmeklerini e, fırına verdi. Bir de dönerimiz için e, soğan falan doğruyor. Ben de bu arada e, döneri, pişmiş dönerimizi tavada ısıtacağım.
Yani tereyağıyla kavuracak Deniz. Evet arkadaşlar, e, dönerlerimizi tereyağımızın içine bıraktık. Kısık ateşte şöyle hafifçe bir kızartacağız, ısıtacağız. Pişmiş zaten. E, içine istediğiniz baharatları katabilirsiniz. E, Deniz içine e, biraz karabiber ve kekik katacak. O kadar.
Şimdi ben dönerimin içine kekik ve tuz attım. Bu şekilde kızartacağız. Daha sonra da servisimize alacağız yavaştan.
Evet arkadaşlarım, hamburger ekmeklerime bakar mısınız? Yumuşacık, pamuk gibi oldu. Şimdi bunları güzelce bir süsleyelim.
Evet, şöyle keselim. Bakın arkadaşlar. Söylediğim kadar var. İçi o kadar güzel oldu ki pamuk gibi oldu. Şimdi bunları güzelce içlerini dolduralım.
Patates kızarttık. İçi için domates, soğan, marul. Bir de annemin bir tane videosu vardı hatırlıyorsanız. Ee, domates sosu yapmıştı. Bunu da hamburgerimizin içinde kullanacağız. Burada da dönerimizi pişirmiştik. Bu da hazır burada. Şimdi süslemeye başlayalım.
Evet, öncelikle şu domates sosumuzdan alalım. Güzelce hamburger iç ekmeğimizin içine şöyle güzelce sürelim. Acılı bir sos bu. Videomda inşallah izlersiniz. Denizciğim bir saniye. Şimdi ne yapıyoruz?
Dönerlerimizi koyuyoruz. Bakın ne kadar güzel bir döner.
Halka soğanlarımız. Tabii ki bir dilim de domates. Şöyle bırakalım. Denizciğim bir saniye, bir de mayonez dökelim azıcık. Şöyle mayonezimize sıktık. Şöyle bir dilim de küçük bir marul. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini bir hazırlayayım. Sonra sizle görüşelim. Şöyle ikinciyi de hazırlayalım. Güzel. İçine şöyle güzel dönerimizi bırakalım. Evet arkadaşlarım, söylediğim kadar var değil mi? Güzelce ne? Bakın yanına da bir patates. Evet arkadaşlarım, mis gibi görüyor musunuz? Mini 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 oldu yani, gerçekten mini hamburgerler oldu. O kadar güzel ve lezzetli oldu. İçi dışı her şeysiyle harika. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Şöyle yanında da patates kızarttım. Şöyle sofraya koyacağız. İnşallah Allah nasip ederse yiyeceğiz arkadaşlar.